İngiltere İsrail'e destek için Akdeniz'e iki tane savaş gemisi gönderiyor. Almanya'da, İsviçre'de, Avusturya'da, Macaristan'da ve Fransa'da Filistin'e destek gösterileri yasaklanıyor. Allah gani gani rahmet etsin. Erbakan hocamız Avrupa Birliği diye bir şey yoktur, Siyonizm vardır. Arkasındaki asıl güç Siyonizm'dir derken işte bunları kastediyordu. Almanya İçişleri Bakanı Hamas'ı destekleyen Alman vatandaşlarının sınır dışı edilmesi çağrısında bulunuyor. İskoçya Ligi'ndeki futbol kulübü Celtic'in taraftarları maçta Filistin bayrağı açmışlar. UEFA Celtic'e ceza kesiyor. Celtic kulübü bu ceza kesildikten sonra Filistin bayrağı açan taraftar grubunun yıllık kombine biletlerini iptal ediyor. Yani orada bir şiddet yapmamışlar, kimseye zarar vermemişler, kimseyi taşlamamışlar, maçın oynanmasına mani olmamışlar. Sadece tribünde Filistin bayrağı açmışlar. Katliam dursun, ateşkes ilan edilsin diye. Bunlara UEFA hemen devreye girip ceza kesiyor ve kulüp de bunu yapan taraftarların kombine biletlerini iptal ediyor. İşte size Avrupa. Erbakan hocamızın Avrupa Birliği'nin kapısında beklemek yerine biz şerefli tarihimize bakalım, İslam alemine öncülük edelim, D altmışı kuralım, İslam Birliği'ni kuralım derken işte bunları kastediyordu. Yine Erbakan hocamızın bir diğer sözü, hepimiz buradaki herkes çok iyi biliyor. Amerika kurulduğu günden beri Siyonizmin emrindedir diyordu. Bu da otuz kırk sene, elli sene evvel tam da anlaşılamıyordu. Ama şu yaşanan olaylar açık bir şekilde Erbakan hocamızın milli görüşün haklılığını bir kez daha ortaya koydu. İşte Biden bizzat kendi ağzından ben Yahudi değilim ama Siyonistim. Siyonist olmak için Yahudi olmaya gerek yok diyor. Amerikan başkanı, daha bunun ötesi var mı? Olayların başından itibaren katliama açık destek veriyor. Halen daha ateşkes demiyor. Katliama kısa bir ara verelim, biraz dinlenelim, ondan sonra katliam yapmaya devam ederiz. Mola verelim. İsrail'e destek için özel kuvvetlerini gönderiyor. Uçak gemilerini gönderiyor. Birleşmiş Milletler'deki oylamada Amerika ateşkes olmasın diye İsrail'le beraber oy kullanıyor. Dışişleri Bakanı Blinken İsrail'e koşuyor. Ben buraya bir Yahudi olarak geldim diyor. Erbakan hocamız ne diyordu? Amerika kurulduğu günden beri başkanı, Dışişleri Bakanı, Pentagon'un başındaki insan, başkanın ulusal güvenlik danışmanı, bunlar C I A başkanı, bunların hepsi Siyonist olmak mecburiyetindedir. Yazılı olmayan kural budur diyordu. İşte şimdi bu olaylar bunu açıkça ortaya koyuyor, ispat ediyor. Amerikan Dışişleri Bakanlığı içinde ateşkes kelimesi geçen ifadeleri, paylaşımları diplomatlarına yasaklıyor.
Yani İsrail'deki çocuklar da kadınlar da ölsün paylaşımı değil. Ateşkes olsun, katliam dursun demek bile Amerikan diplomatlarına yasaklanmış. Bunun üzerine zaten Blinken ateşkes kelimesi geçen Twitter'daki tweetini siliyor. Trump da aynıydı. Kudüs'ü İsrail'in başkenti ilan eden kararı imzaladı. Amerikan Büyükelçiliğini Tel Aviv'den Kudüs'e aldı. Bunlar daha dün gibi aklımızda. Golan Tepeleri İsrail'indir, İsrail'e verilmesi lazımdır dedi. Amerikan Temsilciler Meclisi İsrail için on dört nokta üç milyar dolarlık yardım paketi yasa tasarısını onayladı. Daha yeni. Yani on dört milyar dolar daha gönderelim. Az çocuk öldürdünüz, az kadın öldürdünüz, az yaşlı öldürdünüz. Biraz daha öldürün diye Amerikan Temsilciler Meclisi'nin yardım paketi. Amerikalı Senatör Lindsey Graham İsrail'in soykırımını destek için bir açıklama yapıyor. Dini bir savaşın içindeyiz. Her yeri dümdüz edin. Ne gerekiyorsa yapın diyor. Amerikalı senatör bu açıklamayı yapmış. Evangelist vaiz John Hagee Amerikan halkına seslenerek İsrail'e yardımı keserseniz Tanrı da Amerika'ya yardımını keser diyor. Orada da evangelistlerle, Siyonist Hristiyanlarla bütün bir Amerika'yı kontrol altına almışlar. Her yeri dümdüz edin diyor. Ne gerekiyorsa yapın diyor. Allah gani gani rahmet etsin. Erbakan hocamız domuzdan post, Amerikan yönetiminden dost olmaz diyordu. İşte bugün bu açıklamalarıyla bunu bir kez daha gösterdiler. Bu vahşete destek olan bir zihniyetin Türkiye'ye, İslam alemine, dünyaya bir faydası olması mümkün mü? İşte bugün Gazze'de fosfor bombalarını kullanıyor. Çoluk, çocuk, masum sivilleri beş yüz derece, altı yüz derece ısıyla yakıyor, kavuruyor. Aynı işi Vietnam'da, Amerika'da yaptı. Bunların insanlık dersi alması lazım. Yine Erbakan hocamız, Allah rahmet eylesin, bunlar için diyordu ki terbiye edilmemiş aygır gibi her gün bir yeri tepiyorlar diyordu. Şunların haline bakın. Birleşmiş Milletler, NATO, İslam İşbirliği Teşkilatı bir işe yaramaz. İslam Birliği'ni kurmamız lazım, D altmışı kurmamız lazım, İslam ülkeleri Birleşmiş Milletlerini, İslam ülkeleri barış gücünü kurmamız lazım diyordu. O zaman bazıları Erbakan hocamıza gülüyordu. İşte bugün son olaylarda gördük. Bunların hiçbiri bir işe yaradı mı? Konuşmaktan başka. Hepsi uluslararası toplumu göreve çağırıyor ya. Kim bu uluslararası toplum? Kim toplansa uluslararası topluma çağrıda bulunuyor. Ortada uluslararası toplum yok.
Bir şey kalmadı zaten. Bir ayda yerle bir oldu. Bu saatten sonra ne yapacaksın? İnsanlığın yüz karası bu katliam karşısında şu anlı şanlı kuruluşlar, İslam İşbirliği Teşkilatı da dahil olmak üzere maalesef hiçbir işe yaramadı. Aynen Erbakan hocamızın dediği gibi Amerika'nın ve İsrail'in yörüngesinden çıkamayan bütün bu kuruluşlar yerine mutlaka yeni siyasi ve askeri oluşumların Türkiye'nin öncülüğünde oluşturulması lazım. Bu katillerin, bu vahşi insanların karşısında İslam alemini ve ezilen insanları korumak için bizim kendi gücümüzü mutlaka oluşturmamız lazım. İslam Birliği'ni acilen tesis etmemiz lazım. Yine Erbakan hocamız, Siyonizm bütün bunları inancı gereği yapıyor. Bunların amentüsü bu demişti. Efendim olur mu, orada petrol var, doğalgaz var, şu var, bu var işte. Onun için Amerika'da kendi çıkarları için bunu yapıyor. Hayır dedi, bu inançlarıdır. beş bin seneden fazla zamandan beri bunun için mücadele ediyorlar dedi. İşte Netanyahu'nun konuşmaları, adam tamamen Tevrat'tan alıntılarla konuşuyor. Sanki bir haham gibi, bir havradaki vaiz gibi bütün konuşmaları Tevrat'tan alınıyor. Yeşaya kehanetleri gerçekleşecek. İşte merhum Erbakan hocamızın kastettiği ve bunların inançlarını ortaya koyan Tevrat'taki bir sözde ayet. Samuel on beş. Şimdi gidin ve onlarla savaşın. Sahip oldukları her şeyi yakıp yıkın ve asla merhamet göstermeyin. Hem erkekleri hem kadınları, bebekleri ve o bebekleri emziren kadınları, büyükbaş ve küçükbaş hayvanlarını gözünüzü kırpmadan katledin. E şimdi adam zaten inancımın gereğini yapıyorum diyor. Erbakan hocamız çok iyi hatırlıyorum. Orada İsrail askerlerine taş atan, direnen gençlerin kollarını taşla kırıyordu İsrail askerleri. Halen daha arşivde görüntüleri var. O zaman diyordu ki bunun kolunu kırarken bu bir ibadet olarak yapıyor diyor. Böyle sapkın, böyle vahşi bir inanış, bunların amentüsü bu. Bu sözde ayetler doğrultusunda hareket ediyorlar ve bütün bir dünyayı ifsad ediyorlar. Yine Erbakan hocamızın o meşhur sözünü burada hatırlamamız lazım bu olaylar karşısında. Siyonizm bir timsaha benzer. Üst çenesi Amerika, alt çenesi Avrupa Birliği, gövdesi Müslüman ülkelerdeki işbirlikçiler, kuyruğu ise İsrail'dir diyor. Bak şimdi Amerika'dan, İngiltere'den o destek gelmeden, özel kuvvetler gelmeden, o milyar dolarlar gelmeden kendi başına Hamas'la dahi mücadele edemiyor, baş edemiyor. Niye? Çünkü kendisi timsahın bir kuyruğu sadece. Asıl ısıran, koparan, parçalayan çeneler Avrupa Birliği ile Amerika.
İşte bu sözün ne kadar doğru olduğunu bu olaylarda bir kez daha gördük. Amerika'nın ve Avrupa'nın Siyonizmin emrinde olduğunu bir kez daha gördük. Bunları tabii ki görmek yetmez. Bunu Erbakan hocamız bize elli sene anlattı. Asıl mesele bu doğrultuda adım atabilmek. Siyasi anlamda, ekonomik anlamda, askeri anlamda, teknolojik anlamda güçlü Türkiye'yi kurmak, yeniden büyük Türkiye'yi kurmak ve Türkiye'nin sadece yeniden büyük Türkiye olması yetmez. Bu zalimlerle mücadele için iki milyarlık İslam alemini bir araya toplamak gerek. Bu yönde adımlarımızı mutlaka atmamız lazım. Eğer onlardan swap antlaşması için borç almak için kapılarında bekliyorsak, otuz sene öncenin teknolojisi olan eski F on altılarını versinler diye aylardan beri bekliyorsak onlara bir şey söyleyemiyoruz. Ta otuz sene önce tankımızı, topumuzu, uçağımızı, uçak gemimizi kendimiz yapacağız, yüz bin tank inşa edeceğiz diye Erbakan hocamız boşuna söylemiyor. Çünkü burada güç konuşuyor. Yine Erbakan hocamızın akşam olduğunda evinize dönerken bu dava uğrunda bir toplantı daha yapmaya takatiniz varsa vebalde olduğunuzu bilesiniz sözünü şu Gazze'yi seyrederken bir kez daha acı bir şekilde hatırladım. Erbakan hocamızın o telaşını, o acelesini, o koşmasını, o terlemesini yetmiş yetmiş beş yaşında, seksen yaşında hasta haliyle ayağını sürüyerek bu dava uğrunda koşmasını ne kadar önemli olduğunu, ne mana ifade ettiğini şu Gazze'deki kadınları, çocukları, o parçalanmış cesetleri gördüğümüzde bir kez daha anladık ve yad ettik. Çalışmadan boşa geçirdiğimiz bir dakikanın bile ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gördük. Erbakan gayretle çalışmadığımız için, yeniden büyük Türkiye'yi kuramadığımız için, İslam Birliği'ni kuramadığımız için, İslam barış gücünü, İslam Birleşmiş Milletlerini oluşturamadığımız için buradaki katliamlara ancak lanet okuduk, ancak dua edebildik, ancak seyredebildik. Soykırıma uğrayan Filistinli kardeşlerimizden bazıları birkaç gün evvel medyaya yansıyan açıklamalarını gördünüz. Teşekkür ediyoruz. Bize çok güzel kaliteli pamuklu kumaştan kefenler göndermişsiniz diyerek İslam dünyasının acziyetini bu Filistinli kardeşlerimiz yüzümüze vurdu. Oraya bu çalışmaları yapmadığımız için, gerekli güce ulaşmadığımız için, üzerimize düşeni yapmadığımız için göndere göndere ancak kefen gönderebildik.
Ne kadar acı bir durum. Tüm İslam alemi için ne kadar acı bir tablo. Allah bizi affetsin. Allah Erbakan hocamıza gani gani rahmet eylesin. Gösterdiği hedeflere bir an evvel ulaşmayı inşallah bizlere nasip eylesin. Adil bir dünyayı bir an evvel kurmayı inşallah bizlere nasip eylesin. Gazze'deki kanı durdurmak, Gazze gibi başka felaketlere, katliamlara duçar olmamak için, Allah vermesin yarın bir gün İran ve Türkiye'nin aynı duruma düşmemesi için bundan sonra gece gündüz koşmamız ve çalışmamız gerekiyor. Teknolojik anlamda, ekonomik anlamda güçlü Türkiye'yi inşa etmemiz gerekiyor. Erbakan hocamız bundan neredeyse yirmi sene evvel bir konferansında ne dedi? Dedi ki bugün teknolojiyi Müslümanlar iyi kullanabilseler, teknoloji Müslümanlara Allah'ın bir rahmetidir. Onların ateşlediği füzeyi ateşlendiği yere geri döndürecek bir teknolojiyi oluştursalar, onların uçak gemileri, topları, tankları hiçbir işe yaramaz. Füzeleri hiçbir işe yaramaz. Ve bu mümkün müdür? Evet mümkündür demişti. Şimdi biz bu teknolojiye ulaşmış olsaydık, bu Akdeniz'e gönderdikleri uçak gemileri hiçbir işe yaramayacaktı. İslam coğrafyasında Gazze'de yaşanan vahşeti tekrar tekrar yaşamamak için, Allah vermesin aynı vahşetin yarın bir gün Türkiye'ye, İran'a gelmemesi için mutlaka D altmışa giden yolun taşlarını hızlı bir şekilde döşememiz lazım. elli yedi Müslüman ülkenin Türkiye'nin öncülüğünde bir araya gelmesi lazım. Bunların hiçbirinden bir fayda, bir hayır gelmediğini açık bir şekilde gördük. Bosna'da da Sırp çetelere Bosnalı Müslümanları kendi eliyle teslim eden Birleşmiş Milletler'in orada gücü. Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Derviş Eroğlu Bey bize bir vesileyle anlatmıştı. Kendisi doktor, hekim. Kıbrıs Barış Harekatı öncesinde ve Kıbrıs Barış Harekatı sırasında orada doktor olarak görev yapıyor ve o da aynı şeyi anlattı. Türk askeri adaya gelmeden önce Birleşmiş Milletler güçleri tamamen Rumların yanında yer aldı. Bizim sivil Türkleri, insanlarımızı Rum çetelerin eline teslim ettiler. Tamamen Rumların tarafında yer aldılar dedi. İşte Afganistan'da NATO'nun askerleri, NATO'ya bağlı Amerikan askerleri sivilleri öldürmüşler. Üzerlerine, cesetlerinin üzerine küçük abdestlerini yaparken videoya çekiyorlar. Bunu internette paylaşıyor. Bunlardan mı bir hayır bekleyeceğiz?
Neden İslam Birliği, neden D altmış? Bunu bir kez daha görmüş olduk. Yeniden Refah Partisi olarak yedi Ekim'den bu yana bu Siyonist rejimin katliamlarına karşı bütün Müslüman ülkelerin yöneticilerine çağrıda bulunuyoruz. Türkiye olarak yapılabilecekleri de söylüyoruz. İslam aleminin yapması gereken, atması gereken adımları da söylüyoruz. Bir somut adım atın, caydırıcı bir yaptırım uygulayın, bir tedbir ortaya koyun. Sadece konuşmakla, kınamakla bir şey olmaz diyoruz. Maalesef bugüne kadar herhangi bir adım atılmadı ve zulüm bütün dehşetiyle devam ediyor. Şimdi bu noktada en azından oradaki masum insanlara, sivillere bir yardım ulaştıralım. Yeniden Refah Partisi olarak bu doğrultuda milletvekillerimizle Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na bir dilekçeyle başvurduk. Dilekçe metnimiz şu şekilde: yıllarca abluka altında yaşamaya mahkum edilen Gazze'deki Filistin halkının İsrail saldırıları nedeniyle maruz kaldığı yoksunlukların ortadan kaldırılması amacıyla Türkiye'den ve dünyadan sağlanan insani yardımların Türk Kızılayı, Filistin Kızılayı ve Uluslararası Kızılhaç Komitesi'nin işbirliğiyle doğrudan mağdur ve muhtaç insanlara ulaştırılması için gerekli olan karada güvenli bölge, denizde güvenlik koridoru oluşturmak üzere Anayasanın doksan ikinci maddesi uyarınca hudut, şumul ve miktarı Cumhurbaşkanınca belirlenecek Türk Silahlı Kuvvetleri unsurlarının bir yıl süreyle Gazze'de görevlendirilmesine karar verilmesini saygılarımızla arz ve talep eder. Tabii bu bir meclis kararıdır. Merhum Erbakan hocamız El Halil kentini korumak üzere, barışı muhafaza etmek üzere Türk askerini biliyorsunuz Başbakanlığı döneminde meclis kararıyla Filistin'e gönderdi. Şimdi de yine mecliste bunun oylanması ve bir meclis kararıyla bunun sağlanması bizim talebimizdir. İnşallah bu talebimizin bir an evvel mecliste oylanmasını ve mecliste temsil edilen bütün partilerin de desteğiyle bu kararın çıkarılmasını talep ediyoruz, istiyoruz. Tabii bununla birlikte hükümete çağrımızı da yineliyoruz. Şu Amerika'nın İncirlik üssünü gelin bir an evvel kapatın. Bir aydan beri, olayların başından beri, hatta daha öncesinde de bunu ifade ettik. Sırf İsrail rejimini korumak için Malatya'da Kürecik'te kurulan füze radar üssünü bir an evvel kapatın. Bu katil Siyonist rejimi korumak bize mi kaldı? Niye Malatya'ya kurmuşlar? Çünkü İsrail'e kursalar İran'a uzak kalıyor. Füze ateşlenir ateşlenmez, algılayamıyor, haberi olmuyor. Öyleyse İran'a daha yakın bir noktada olması lazım, İran'dan ateşlenecek füzeyi görmesi için. Öyleyse getirip Malatya'ya, Kürecik'e kuruyor.
Kürecik'i ve İncirlik'i kapatalım. Diğer bir çağrımız, bakın Azerbaycan petrolünü Bakü Tiflis Ceyhan boru hattıyla Ceyhan'a getiriyoruz ve Ceyhan'dan da milyonlarca varil petrolü İsrail'e gönderiyor. Ceyhan'daki liman üzerinde söz sahibi bizim kendi hükümetimizdir, bizim egemenlik alanımız. Hayır, ben buradan sevkiyatı durduruyorum. Bu katil Siyonist rejime yakıt sağlamak, akaryakıt göndermek bize mi kaldı? En azından bu adımların atılması lazım. Bu arada Bolivya, Gazze şeridindeki saldırıları nedeniyle İsrail'le bütün diplomatik ilişkilerini askıya alıyor. Kolombiya ve Şili büyükelçilerini İsrail'den geri çağırıyor. on bin kilometre uzaktaki hem de Müslüman olmayan bu ülkeler bu duyarlılığı gösterirken bizim de en azından bir somut adım atmamız gerekiyor. Şu adımların en azından atılması, efendim olmaz böyle şey, dünyayı başımıza yıkarlar, daha çok kriz çıkar. Hayır, böyle bir şey olmuyor. İşte Erbakan hocamız İncirlik üssünü kapattı. İncirlik üssünü kapattı da dünya başımıza mı yıkıldı? Çekiç gücü Türkiye'den kovdu. İran ve Irak ambargolarını Amerikan Büyükelçisi'nin bütün uyarılarına rağmen Erbakan hocamız deldi başbakan olduğu dönemde. Irak'la Kerkük Yumurtalık petrol boru hattını açtı. İran'la milyar dolarlık bir enerji anlaşması imzaladı. Hayır, bu haksız ambargonuzu, bu zulmünüzü kabul etmiyoruz biz Türkiye olarak. Komşu Müslüman ülkelerle ilişkimizi geliştireceğiz dedi ve bunları yaptı. Bu adımlar bugün de atılabilir. Bu vesileyle tüm Gazze şehitlerimize tabii ki bir kez daha Allah'tan rahmet diliyoruz. Cenab-ı Allah oradaki günahsız yavruların, çocukların yüzü hürmetine inşallah bir an evvel onları selamete çıkarsın. Dualarımızı gece gündüz devam ettiriyoruz. İnşallah gerekli caydırıcı somut adımların atılmasını da bir an evvel Cenab-ı Allah nasip eylesin. Ve tabii bu olaylardan milli görüşçüler olarak çok büyük ders çıkartıyoruz. Erbakan hocamızı bir kez daha anlıyoruz, bir kez daha hatırlıyoruz. Ve bundan sonra inşallah çok daha büyük bir gayretle, çok daha büyük bir güçle çalışacağımızı ifade ediyoruz. Tabii bu arada Türkiye'de bazı kimseler katil Siyonist rejimle Hamas'ı bir tutma eğilimi içerisine de girdiler. Üzülerek bunları da takip ettik. Sizler de biliyorsunuz. Bugün Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres bile Hamas saldırılarının durduk yere ortaya çıkmadığını bilincinde olmamız lazım. Yıllardan beri çok boğucu bir işgal altındalar. Bu saldırılar bunun için oluyor diye bir gerekçe ortaya koyarken, o dahi Hamas'a hedef almazken, Bir takım Siyonizm karşıtı Yahudi gruplar bile bugün Hamas'ı haklı görüp desteklerken Türkiye'deki bazı akıllılar da çıkmışlar, Hamas'la bebek katili İsrail'i bir tutmaya kalkıyor. Bunu sizler de gördünüz. Ümmetin onurunu kurtarmaya çalışan mücahitler ordusu Hamas'la bebek, kadın, yaşlı, engelli demeden, kilise, cami, hastane demeden bomba yağdıran, onların hayvanlarını bile öldürün, çocuklarını, bebeklerini bile öldürün inancıyla hareket eden katil Siyonist rejimi bir tutmak nasıl bir vicdanın eseridir? Nasıl bir akıldır? Nasıl bir mantıktır? Bir akıl ve vicdan tutulmasıdır. Muhalefetin bazı çok önemli isimlerinde bile bu vicdan ve akıl tutulmasını maalesef görüyoruz ve bu noktada kendilerine bir tavsiyede bulunuyoruz.